İlk günden beri enkazlara müdahale için deprem bölgesindeydiler. 12 gün boyunca onlarca can kurtardılar. Erzurum Büyükşehir Belediyesi ekibi görev değişimi yaptı. Deprem bölgesine yeni bir ekip görevlendirildi. İlk ekip Erzurum'a döndü. Erzurum Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı İtfaiye Arama Kurtarmayla Erzurum Arama ve Kurtarma ekibi depremlerin hemen ardından bölgeye gitti. 17 kişilik ekip Hatay, Antakya'da görevlendirildi.
Başkanımızdan talimat gelir gelmez Hatay'a doğru yola çıktık.
Koordineli çalışan ekip onlarca canı enkaz altından sağ çıkarmayı başardı.
Erakut ve itfaiye ekibi olarak Hatay'da 3 mahalle yaklaşık 8 tane de enkaza müdahale ettik. Bulduğumuz vatandaşlar, canlı bulduğumuz vatandaşları kurtarmanın sevinci, hüznü, gururu, manevi duygusu çok fazlaydı. Yani bu anlatılamaz. Biz 4 gün boyunca zaten hiç uyumadık. Birer saat uykularla yanıyoruz. Şiddetli bir yağmur vardı zaten.
Oldu arkadaşlarla beraber bir Ravza diye bir çocuğu aldık. Yaklaşık 9 yaşındaydı. Böyle kurtarma esnasında ya işte abi işte annemin masasını kırmayın, tabaklarını kırmayın. Bizle konuşmaya geçti. Biz orada hem işimizi yaptık hem Ravza'yı teselli ettik o etapta. Onu unutamadım. Çok unutamadığımız şeyler oldu.
Kurtarmış olduğun can oradaki bütün yorgunluğunu, bütün bıkkınlığını, bütün bitkinliğini alıyor senden. Ama onun içinde cesetler de var. Bu da seni hüzne boğuyor. Yani çok büyük bir afet. Ben ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım.
Erzurum ekibi enkazda değerli eşya ve yüklü miktarda paralar da buldu. Onların da kimini sahiplerine, kimini ise yetkililere teslim etti. Antakya'ya giden diğer ekip arkadaşlarıyla görev değişimi yapıldı. 12 gün boyunca çalışma yapan 17 arama kurtarma personeli Erzurum'a döndü. Ekip, Erzurum'daki mesai arkadaşları ve aileleri tarafından alkışlarla karşılandı. Görevi devralan yeni ekipse Hatay'da çalışmalarını sürdürüyor.